Egzozdan geçti.
Hı hı.
Gaz muayenesinden.
Evet.
Şimdi sizin yapacağınız bundan farklı bir şey mi?
Egzozdan çıkan oksijen miktarını karbon monoksit ve karbondioksit oranını da ölçüyoruz. Bu da bize sensörlerimizin ve filtrelerimizin ve diğer donanımlarımızın görevini yapıp yapmadığı ile ilgili fikir veriyor. Suat Bey'i dinledik. Suat Bey'in arızasıyla ilgili şikayetini aldık. Şimdi arıza çözümü için elektronik olarak arıza tespit cihazına bağlayarak elektronik arızalarını görüntüleyeceğiz. Şu an ölçtüğümüz değerlere göre bizim rölantide partikül miktarımız kabul edilebilir seviyede. Yani çok düşük hatta. Gayet iyi araba için. Muayeneden zaten yakın zamanda geçmişsiniz. Aracımızda duman analizi yaparak gerekli ölçümleri tamamladık. Filtremizde tıkalı olduğunu gördük. Araç üzerinde temizleme yaparak, yani herhangi bir sökme işlemine gerek kalmadan oksijen sensörümüzü çıkartıp araç üzerinde yıkama ekipmanımızın sondasını buraya bağlantısını yaparak bir solüsyonla aracımızı temiz hale, filtresini temiz hale getirebileceğiz.